Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde kendimiz nasıl kahvaltı için peynir yaparız onu öğreneceğiz. Öncelikle sütümüzün altını açıp önceden ısıtmış olduğumuz derecesini ayarlayalım. 40 derecede. Sıcaklığımız 40 derecede oluyor peynirimizde. 5 litre süte bir tatlı kaşığı dolusu hazır peynir mayası internetten aldığımız. Şu şekilde dolu bir şekilde koyup iyice karıştırıyoruz. Ağzını kapatıp bir saat bekletiyoruz. Sıcak havalarda yarım saat 40 dakika ama soğuk havada kış aylarında bir saat bekletmeniz lazım. Zaten şu şekilde alıyorsa olmuş demek. Küçük parçalar haline şöyle bıçakla kesiyoruz. Sonra süzmeye alacağız. Süzgeç, bir tane ince süzülebilen bir bez altına koyup suyunu dökmüyoruz çünkü sonra salamura yaptığımızda suyuyla salamura yapıyoruz. Onu bir kenara alıyoruz. İyice süzdürüyoruz kabın içinde. Şimdi biraz süzgeçte kahvaltılık için ayırıyorum. Bu taze tüketilecek. Şurada şekillendiriyoruz. Önce bezle iyice süzdürdükten sonra süzgece koyuyoruz şekillendirmek için bu şekilde. Böyle sabaha kadar buzdolabında süzgeçle altına bir leğen koyup bekletiyoruz. Suyunu süzmesi için. Bu şekilde. Evet, süzüldü peynirimiz hazır şu şekilde. Taze kahvaltılık için. Bunu da ayrı salamura yapmak için bir kumaşın içinde süzdürdüm. Bu da şu şekilde.